Selam, hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Köydeyiz. Nohut ayıklıyoruz. İsmail, seneye nohut ekmeyeceğimize göre bizim bu nohutları yiyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Tamam. Satılan satılmıştır, kalan kalacak bize. Eşe dosta olur mu?
Evet.
Seneye nohut işi yok.
Evet.
Namaz mı?
Hı hı. Biraz dinleneyim, çok yoruldum.
Tamam.
Her tarafım sucuk gibi oldu.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Köydeyiz. Nohut ayıklıyoruz. Canlı yayındasınız. Abone olursanız memnun olurum. Kovaya dolacak. Bu ileride burada var mı bilmiyorum.
Büyük huni yok.
Boş ver.
Şöyle yaparız.
Doldururum. Zaten doldurdum yavaş.
Dur, tamam. Şimdi onu doldurma yöntemi var.
Hem daha sağlıklı kalacak bu bidonların içinde, biliyor musun?
Evet.
Daha güzel olacak hani.
Orada beyaz huniler vardı.
Olsun ya.
Onlar geçmiyor.
Elimle doldururum ben. Hiç merak etmeyin.
Küçük ya onlar. Bir tane şey keseceğiz.
Şişe.
Hı hı.
Benim oğlum akıllıdır.
Hemen bir tane şişe dibinden keseceğiz.
Canlarım 11 kişi oldunuz. Biri beğeni, bir abone aldım yani. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Ama yazı yazmıyor gene. Eyvah. Ya bu tarlada niye çekmiyor herhalde? Yazı yazmıyor. Ben konuşayım, siz dinleyin. Olur mu? Sizin yazılarınız gözükmüyor çünkü. Gene var bir karışıklık. Tarladayız herhalde, çekmiyor herhalde, var bir şey. 10 kişi olduk. Teşekkür ediyorum. 2 beğeni oldu. Abonelerinizi alabilirim. Allah razı olsun. Like bırakın, link. Ben de size döneyim. Kanalınız varsa ben de size döneyim. Canlar. Teşekkür ederim. Nohut ayıklıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz beni? Görmüyorsunuz galiba. Şöyle bakın böyle. Gördünüz mü? Böyle. Hem aşağıya bakın böyle nohutlara. Bak köpek geldi. Ekmekleri versek olur ama. Bak biberleri bıraktılar gittiler adamlar. Vermediler bize iki çuval. Te bu adamlar. 2 çuval indiriver abi dedim ya.
Para alacaktı.
Evet, para hemen verecektim. Hemen verecektim. Çok da iyi olacaktı. Kısmet nasip olsun. Sıkıntı yok. Yalnız adama 7 liraya 6,5'a satıyorum dedi de. Adama 10 liraya indir desem hemen indirirdi. Ben onu bilemedim. Kafa çalışmadı orada benim. Piç kırıyordum. Arkadaşlar nohutumuz çok sıcaktı, yapamadık. İşimiz vardı, başka işler. O yüzden şimdi yapıyoruz serin serin. Romorkla getirdi oğlum tarlaya. Şöyle açıklıkta dedik, ağaç altında yapalım. Gördüğünüz gibi. Abone olana nohut. Hadi bakayım. Adres gönderin.
Öyle şey olur mu ya?
Yok, gülüyorlar onlar. Yok öyle bir şey.
Ama söz veriyorsun, Cenab-ı Allah'ın indinde var.
Ama ya, olan yok ki. Olursa vereceğiz de olan yok.
Ama tamam da olan olursa bu sefer sen ağzına kelam çıkıyor.
Evet. Baksana köpeğe.
Öyle bir şey yok. Söz vermek.
Gönderemeyiz diyor yani. Sözümüzü tutamayız diye üzülüyor oğlum. Pardon çocuğum. Kuşum geldin mi? Bakın arkadaşlar köpeğe. Bak size göstereyim. Bak siyah bir köpek. Beni buraya nohutu. Nohutu çekiyor.
Odunları çekiyor, odunları.
Hayır hayır nohutu. Nohutta.
Şunu şöyle düzgün bir şekilde koyan yok tabi.